Anne, anne. Efendim kızım. Anne ya Barbie teyzeyle Bella nerede kaldı? Kızım aradım, birazdan gelecekler. Yuppi, yuppi. Anne ben bugün çok heyecanlıyım. Neden kızım? Niye heyecanlısın? Anne ya uzun zaman sonra Barbie teyzeyle Bella bize gelecek. Hem de havuza gireceğiz. Evet kızım, hem siz havuzda oynarken ben de arkadaşımla biraz otururum. Onu özlemişim. Ben de anne, ben de, ben de, hoppa. Hadi kızım ben de havuza ayarlayayım. Sizin için eğlenebileceğiniz yer ayarlayayım. Yuppi anne yuppi. Ben de odama gideceğim. Hemen geleceğim. Tamam kızım hadi git bakalım. Ay ben de neyse şu havuza ayarlayayım da hemen Barbie'ler gelmeden işim bitmiş olsun. Ay çok yoruldum. Neyse şu son topları da yerleştireyim de bitsin. Aa, çocuklar çok eğlenecek arkadaşlar. Neyse hemen ben gideyim de kızımı çağırayım bakayım, biraz mutlu olsun. Bebeğim, bebeğim. Efendim anne. Hadi gel bakalım, sana sürprizim var. Geliyorum anne. Geldim geldim anne, efendim. Ha, anne bura ne kadar güzel olmuş. Anne çok teşekkür ederim. Önemli değil güzel kızım. Hadi bakalım bekle arkadaşın gelsin. Yuppi anneciğim yuppi. Aa kızım kapı çalınıyor. Hadi gel kapıya bakalım beraber. Hop. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım, nasılsın? İyiyim şekerim, sen nasılsın? Ay ne iyi ettin de geldin şekerim. Evet canım ya, ben de çok özlemişim. Hadi gel beraber geçelim, şöyle oturalım rahat rahat. Of ben şöyle oturayım. Ay koltuğunu çok rahatmış canım, yeni mi aldın? Evet canım yeni aldım. Çok güzel, sana da markasını veririm. Çok memnunum. Oy oturdum bakalım. Kızlar nerede kaldınız? Geliyoruz anne. Ya anne geldik bak, arkadaşım da gelmiş. Hoş geldin tatlım. Hoş bulduk teyzeciğim. Aa, gel gel bak annem havuza ne yaptı bizim için. Hop. Ha, ay ne kadar güzel. Evet annem bizim için hazırladı. Çok güzelmiş ya. Ellerinize sağlık teyzeciğim. Ha, anne ne oldu kızım? Anne ben mayo getirmeyi unuttum. Ya dert ettiğin şeye bak. Hadi gel bizim odamızda giyinelim gelelim. Heh, kızlar da gitsinler mayolarını giysinler. Biz de rahat rahat oturalım canım ya. Özlemişim. Evet ben de arkadaşımı özlemişim. Ay biz geldik anne, mayolarımıza bakın. Anne yakışmış mı? Anne bana da bak, bana da. Kızlar çok güzel olmuşsunuz. Ay ben de çok beğendim. Teşekkür ederim arkadaşım. Teşekkür ederim. Ne demek ya? Ne zaman istersen, hatta beğendiysen senin olabilir. Ya çok teşekkür ederim. Canım arkadaşım. Hadi hadi boş ver. Havuz zamanı. Hop hop hop. İlk ben gideceğim. İlk ben. Ay ayakkabımı çıkarmayı unutmuşum şaşkınlıktan ya. Şöyle hop.
Bunlar böyle kalsın. Bunlar benimkiler. Bunlar da benimkiler. Hop. Hemen burada kalsınlar. Biz de oyun zamanı. Yaşasın. Hop, ben böyle buradan kaymak istiyorum. Çok eğlenceli. Arkadaşım sen de gel. Toplar çok güzel. Ben de geliyorum. Ben de gelmez olur muyum? Oo, <laughs> çok eğlenceli. Bak ben top içinde yüzüyorum. Çok güzelmiş ya. Ben de yüzeceğim bak. Ben topların üzerinde. Ay düştü top ya. Kızlar yavaş olun. Özür dileriz anne ya. Uf, oynarken oldu. Hop. Hadi hadi bakın size ne göstereceğim. Hop. <laughs> Mavi topla kaydıralım mı ister misiniz? Hop. Ben de kayacağım. Ben de. Hop, kayıyoruz. Çok eğlenceli. Ay. <laughs> Özür dilerim arkadaşım. Önemli değil, önemli değil. Ben de kayacağım. Hop. <laughs> Çocuklara baksana canım, nasıl da eğleniyorlar. Evet gerçekten çok eğleniyorlar. Sizi çok özlemiştik ya. Ben de iyi ki geldiniz. Ya anne hep gelelim olur mu? Tamam kızım, nasıl istersen. Hoppa. <laughs> Hadi sen kay bakalım. Biz de birazdan mutfağa gidip bir şeyler hazırlarız. Evet. Yuppi. Anne biz de serin bir şeyler getirir misin? Tamam kızım, tabii isteyin. Hemen getireceğim. Yuppi. Dondurma da var mı teyze? Tabii ki de var. Bekleyin, getirip geleceğim. Arkadaşlar siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.